Puding, sana önemli bir şey söyleyeceğim, gel. Puding. Ne oldu kanka? Ya kimseye söyleme, tamam mı? Niki kanka söylemem. Ya kanka benim birazcık canım ne istedi söyleyeyim mi? Ya yine mi şeker? Ya şeker olmazsa olmaz zaten ya. Şeker istiyorum. Kanka cebinde şeker varsa verir misin? Kanka ben şeker sevmiyorum ki cebinde şeker olsun ya. Üf kanka ya, ben de kendime cebime bakayım bakayım. Aa, bakayım kaç tane şeker var. on beş tane şeker almışım yanıma be. Bir tanesini yiyeyim. Hmm, ne varmış? Sütlü varmış. Yiyeyim bir tane. Hmm, çok lezzetli gözüküyor. Hmm, birazcık yiyeyim şöyle. Paketini açacağım. Hmm. Ama bitti ya. Nasıl biter ya? Uf, neyse. Demek ki bu kadarmış. Hmm. Oh. Aa, pudingle bibercik de orada duruyormuş. Neyse ben de arkadaşımın yanına gideyim bari. Hey, o arkamızdaki e, kemik değil mi? Evet kemik. Kemikse ne olmuş yani? Ya bugün kemiğin doğum günü. Onun sürpriz doğum günü yapalım. Aa, iyi fikir. Yapalım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu ben devralıyorum. Böyle bir paket, e, şeker paketi arkadaşlar. Ona sürpriz doğum günü yapacağız. E, minişler e, böyle tatlıların içine saklanacaklar. Sonra işte e, kemik geldiğinde de işte sürpriz diyecekler. O şekilde yani. Şimdi bunun için arkadaşlar şöyle açıyoruz. Bir tane küçük bir minişin şöyle en küçük boydan varsa, bir dakika odaklamaya çalışayım. Odaklanmıyor. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle paketin içine koyun. Şöyle kapatın. Ben şimdi şu yanlarından şöyle çevireceğim, çevireceğim. Ve bu şeker görünümünü kazanacak. Yaptıktan sonra göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şekere benzedi. Bunu bir kenara koyalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, e, şunu yani bula-, bulamayabilirsiniz belki, bilmiyorum ama böyle bir pasta gibi bir şeyiniz varsa ya da kek gibi işte. Bunu buraya koyacağız. Hmm, ama bunu bir kenara <laughs> çekelim bari. Şimdi arkadaşlar şöyle bir heykel gibi bir şey var. İlla ki böyle yiyecek olarak tatlı olmasına gerek yok. Şunun altına da bu minişi koyacağım. Yani saklanacak bir nevi. Şöyle koyuyoruz minişimizi ve üstüne bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şeker oldu. Ben şöyle yaklaştırayım, hatta şöyle göstereyim. Sonra arkadaşlar böyle oyuncak külahınız varsa e, Şöyle içine e, minişleri doldurabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle doldurup kapatın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahatça kapanabiliyor. Bunu heykelin arkasına koyabilirsiniz ya da yanına koyabilirsiniz. Bence yanında daha tatlı durur, daha güzel olur. Evet, bu şekilde koyduk. İsterseniz bunu da böyle falan koyun yani. Size kalmış oralar. Oralar size kalmış arkadaşlar. Ortaya da pasta koyalım gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar hediye paketi yapmak istiyorsanız şöyle şişenizin kapağını alın arkadaşlar. Tabii şişe alın ilk önce. E, kapağında hani şöyle markası olur ya da işte e, tarihi falan olur ya. Onu bir ojeyle falan boyayabilirsiniz arkadaşlar ya da sulu boyayla. Ben ojeyle boyadım. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. <laughs> Telefon telefon düştü arkadaşlar. <laughs> Her neyse devam edelim. Kapağınızı e, şu e, ojeyle ya da e, şeyle bir sulu boyayla boyayla boyayın arkadaşlar ki gözükmesin ve kurumasını bekleyin. Şuraya koydum. Kurumasını bekleyeceğiz şimdilik. Evet arkadaşlar, kuruduğunu e, düşünüyorum, yani kurudu herhalde. Ben bekledim çünkü. Bunun da altına istediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben de bir şey koyacağım. Evet arkadaşlar, içine e, iki farklı renk hamur koydum. Çünkü hamur seven bir miniş olacak bu. <laughs> Şimdi hikayeye geçelim. Neyse görüşürüz kanka. Ay bu da ne? Vay canına. Aa, aa. Yukarıda da iki doğdun kemik yazıyor. Ve iki doğdun kemiğin altında da abone olun ve like atın yazıyor. Aa. Ay iki farklı bir sürü bir şey var. Demek ki bu benim. Ha! Çok mutlu oldum, çok mutlu. <laughs> Kemik yazıyorsa demek ki o kemik olan da benim. Çünkü ben adım, benim adım Kemik. <laughs> Bir sürü bir şey var burada. Vay canına. İyi ki doğdun kemik. İyi ki doğdun kemik. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun kemik. Ay vay canına. Arkadaşlar siz burada mıydınız arkadaşlar?
Kemik abi biz zaten hep buradayız. Hep senin yanındayız. <laughs> Çok teşekkür ederim. Bu, bu, bu çok çok güzel. Ay, bu sanırım en mutlu anım. Teşekkür ederim Yaprak. Ay bir şey değil ama bu, bu fikir Puding'den geldi. Değil mi Puding? Aslında L P S Flowers T V'ye teşekkür etmek lazım. Onlara bu yaptı. Çok teşekkür ederim L P S Flowers T V. <laughs> Hediyeler de mi benim? Tabii ki de bugün senin doğum günün. Aa, unutmuşum, doğru. Benim doğum günüm. Tamam, bakalım hediyemin içinden ne çıkacak. Oo, bir şaşırtmaca mı var? <laughs> Hediye paketinin altına bak. Hı? Wow! Hamur mu? Woohoo! Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Oynayacağım ben bununla birazcık. Oh. <laughs> Çok teşekkür ederim. Diğerde de mi hamur var? Evet ama farklı renk. Aa, acaba hangi renk? <gasps> Mavi renk en sevdiğim. Oh, İnanmıyorum. Çok güzel. Birazcık oynayayım. Ay neyse sonra oynarım. Şunları şuraya bırakayım. Çok teşekkür ederim. Daha başka hediye var mı? Hediye yine arkadaş var. Ama arkadaş da hediyenin içinde. Bu nasıl oluyor be? Ay şeker almışsınız. Teşekkür ederim. Şimdi yiyeceğim. Hehehe. Çünkü canım bugün benim şeker çek... Aa, bu şeker değil ki. Bu. Bu. Bu Bonnie. Aa. Gerçekten. Aa, Kemik abi. Bonnie sen şeker paketinin içinde ne yapıyorsun? Ya saklandım ya. Seni iyi ki doğdun yeni. Ay teşekkür ederim Bonnie. <laughs> Şu heykeli şuraya çekelim. Aa, içinde sanki bir şey var bu heykelin ya. Aa! Oscar ne yapıyorsun? Gerçekten inanılmaz. Ya işte. İşte ben senin doğum gününü kutladım Kemik abi. Ay teşekkür ederim. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi etrafı toparlayıp ne yapıyoruz? Hamurlarla oynuyoruz.
Evet, hamurlarımın yanına aldım. Alın. Oynayalım şunlar birazcık. Oh. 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 Oh, çok güzel. Hey hey hey, arkana bak. Vay! <laughs> Çok güzel. İki tane daha büyük. Vay, çok güzel. <laughs> Aa, aklımda bir fikir var. Bebekler de burada uyusun bari. <laughs> Bak, birisi burada uyusun. Diğerine de yatak yapalım hemen. Diğeri de burada uyusun. <laughs>